Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Geçen bölümde hatırlarsanız bir tane çelik cephe vektör çıkarmıştık. Bu bölümde bunu test edeceğiz. Hemen takalım bunu. Şimdi neleri eksik? Şu şarjör galiba uzatılmış. Bunu çıkaralım. Uzun hızlı alacağız çünkü. Bu işimize yaramaz. Öncelikle MK14'teki dürbünü aktaralım. Bu arada 20 düşman öldürünce tekrar 6 seviye zırh paketi verecekmiş. Güzel. Şimdi kara borsaya girelim. Vektörümüze bir tane dipçik lazım. Bunu hemen satın alalım. Gelmiş bu zaten. Şimdi yenilemeye başlayalım. Bu tutamağı mı kullansam acaba ya? Ya da boş ver. O tek gözlü kobra zırh geldi. Çelik cephe gelseydi çok memnun kalırdım ama maalesef. Düz 6 seviye kask geldi. Uzatılmış şarjör. Uzun hızlısı lazım arkadaşlar bu. Bunlar işimize yaramaz. Çelik cephe 6 seviye kask geldi. Bunu satın almak istiyorum hemen 1 milyona. Düşünmeden aldım ama şimdi vektörü nasıl fullleyeceğiz sıkıntılı. Daha mermisini de alacağız. Bunu giyelim. Parçaları mecburen mavi alacağız. Çelik cephe kask geldiği için para kalmadı. Kara borsaya giriyoruz eklere. Bir tane hafif makineli kompansatör. Bir tane uzun hızlı çekim. Bir tane de dikey tutamak. Şöyle parçaları takalım tek tek. Unutmadan arkadaşlar yeteneklere girelim. Ve hafif makineliği seçelim. Tamam, yeteneklerimiz hafif makineli de. Bir tane de kırmızı şifre mektubu alalım. Şimdi her şeyimiz tamam olduğuna göre maçımıza geçebiliriz. Zor gibi ama umarım mermimiz yeter. Şöyle başlamadan enerjiyi de fullleyelim. Arkadaşlar bu silahla iki şarjör falan boşaltırız herhalde adamların düşmesi için. Dandik silah çünkü çelik cephe de olsa. Şimdi kırmızı şifre mektubu Snake Pit'te arkadaşlar. Onu çıkarken açacağız. Çıkışımız da oraya yakınmış, güzel. Şöyle bir bakalım gelen giden var mı? Görünüşte yok gibi. Arkadaşlar şifre mektupları sadece böyle çekmecelerden çıkıyor. Ama çıkma şansı çok az. Onu söyleyeyim baştan. Ha, gelenler var. Gel lan buraya sen. Künye varmış. Ha, bu adamlar da çıplak. Oha ne biçim sıkıyor. Lan bu adam beni öldürmedin mi?
Bot öldürmüş adamı ya. Bak şimdi künye masrafına girdik, olmadı bu. Bu arada yetenekler çalışmıyor galiba. Oğlum bu ne biçim bot lan bu? İnsan sıksa bu kadar canım inmez. Bu nedir? Bot mu diye bakacağım. Vallahi tedirgin oldum. Botmuş. Ulan bot onarılmış sıkıyor. O halde ne biçim can götürüyor. Şimdi biz bu mermiyle boss'u alabilir miyiz acaba? Bir deneyelim. Lan nasıl işletiyorsun sen oradan? Anasını satayım. Botu da hayvan gibi vuruyor. Boss'u da hayvan gibi vuruyor. La yürü git. Biz bu mermiyi bitiririz. Bu boss'u kesemeyiz gibi. Aha. Tamam, güzel. Oo, mor yanıyor. Gelişmiş MK12 bir de 4 yelek. İyi verdi ha. Sağlam S12K ile sıkıyormuş. Şu şifre mektubu sandığını da açalım. Oo, yeşil şifre mektubu güzel. Bunu da kilitleyelim hemen. Yer altına ineceğim de arkadaşlar. İnersem bu mermi biter. O yüzden hiç ben bu işe bulaşmayayım. Şuraları lootlayıp okula geçeyim direkt. Bu ne lan, kolye molye. Şifre mektubu verdi diye hiçbir şey vermemeye başladı. O ne lan? Ha, botmuş. Yahu birader hiç işin gücün yok mu?
Geçen el ki MK12'li adam bu el ben oldum. Aha. Vay kardeşim benim. Bayıldı mı lan o? 3-5 dandik mermi attık ama. Ha, bayılmış. Bunun devamı vardır. Kilitli kutuya atmış mermileri direkt. Adam işini biliyor. Künyeyi atalım biz de. Tepede boss doğmuş arkadaşlar. Boss'a hiç bulaşmayacağım. Mermi yetmez yoksa. Ulan ben niye böyle saçma sapan işlere kalkışıyorum ki? Ne oldu lan orada? Aha. Gördüm elemanı, bana sıkıyormuş. Geliyorum kardeşim bak. Beni buradan oraya kadar yorup da eğer kaçacaksan biraz geri çekildi, kaçacak gibi bu ya. Bu tarafa bakıyordu bot. Allah Allah. Yahu madem kaçacaksın niye sıkıyorsun? Böyle delikanlılar işte. Acaba buraya bir yere mi kaçtı? Kuleye bakalım. Yok arkadaşlar, bu eleman uçmuş. Bunu bulamayız. Ha, yer altına kaçmış da olabilir. Burada leş var. Biraz bekleyelim, ses var mı? Yok arkadaşlar, ses falan gelmiyor. Hani bot vursalar yer altındaki sesler gelirdi de. Aha. Ulan bütün şarjörü boşalttım, adam anca öldü. Lan yavaş. Abi bu botlar ne böyle ya?
Şunları bari toplayalım, en azından para etsin. Boş çantayla çıkmaktansa. Demek ki 6 seviye zırha 35 mermiyi boşaltmadan ölmüyormuş. Bunu anlamış olduk. Son bir enerjimiz var, onu da içelim. Ağzına. Bayıldın mı sen? Gariban. Yakıcı çıktı, güzel. Oo, loot bundaymış arkadaşlar. Şu bombayı da alalım, lazım olur. Tamamdır. Beleşe lootumuzu yaptık, gidebiliriz. Tabi gitmeden önce şifre mektubunu açacağız. Yer altını büyük ihtimalle bulutlamıştır arkadaşlar. Çünkü adamdan bayağı şey çıktı. Diğer boss da yukarıda bir yerde doğmuş. Vay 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 vay. Buralar bile lootlanmış lan. Şuradaki sandığı çoğu kişi bilmiyor arkadaşlar. Buraya bakacağım. Kapı açık. Bence lootlanmıştır. Aynen. Burada da bir tane şifre mektubu kabini var. Oradan da şifre mektubu çıkabiliyor. Bir de burada var. Bunu açmışlar. Şimdi şifre mektubumuz. Şimdi şifre mektubumuzu kilitli kutudan envantere çektik. Bunu çekmenize gerek yok ama ben çektim. Açalım. 30.000 metro parası girdi. Umarım kurtarır. Ama kırmızı kurtarmıyor arkadaşlar. 10.000'ini kurtardık. Kırmızı zor ya. 10.000'ini daha kurtardık. Bence kurtaramayacağız. Yok arkadaşlar, 10.000 zarar. Kırmızı şifre mektubu da Snake Pit'te ikinci haritada ve üçüncü haritada burada oluyor. Üçüncü haritada kurtarıyor mu diye sorarsanız hayır, ikisinde de aynı. Tamamen sizin şansınıza kalmış bir şey. Külçe altın çıkma şansı daha yüksek içerideki sandıklarda ama çıkmıyor. Bana sorarsanız kırmızı şifre mektubunu satarım direkt. Bunu sadece göstermek için açtım. O yatarken de sandık açılıyor. Önceden açılmıyordu.
Şurada sandık var mıydı ya? Şu kalıntıların içinde de vardı galiba. Hiçbir şey çıkmayan dandik bir sandık vardı burada. Vay, tahliye fişeği. Evet, net kazancımıza bakabiliriz. Yer altına dokunmadığımız ve sadece bir boss kestiğimiz elde 450 bin metro parası net kazanç elde etmişiz. Yani bana kalırsa hiçbir şey yapmadık bile bu el ama iyi kazandırdı. 13 düşman olmuş. Bunu maalesef bu bölüm tamamlayamadık. Gelecek bölümde tamamlayacağız artık. Her şeyimizi tamir ettik. Artık gelecek bölümde arkadaşlar şuradan şu sandıktan çelik cephe zırhı çıkarmam lazım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.